Sayın Vekilim de gel. Şeyi
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüzün de başta tüm kadınlarımız olmak üzere tüm insanlığa hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kadınlar Günü sadece bir gün değil, her gün Kadınların Günü ama tabii ki sekiz Mart Dünya Çalışan Kadınlar Günü. Burada da bunu hep birlikte çeşitli etkinliklerde kutlanıyor. AK Parti hükümetlerimize Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde son yirmi iki yılda kadınlarımızın gerek çalışma hayatında, gerek sosyal hayatta, gerekse diğer sosyal haklar konusunda her gün daha ileriye gitmesi için tüm gücümüzle çalışıyoruz. Bugün burada da çalışma hayatında en zor şartlara sahip olan ulaştırma sektöründeki kadın üyelerimizle, kadın memurlarımızla birlikteyiz. Onlarla bir araya geldik. İnşallah dünümüz, bugünümüz dünümüzden güzel, yarınımız da bugünümüzden daha güzel olacaktır. Bu vesileyle yaklaşmakta olan Ramazan-ı Şerif'i tebrik ediyorum ve tüm kadınlarımızın sadece bugünün değil, her gününü kutluyorum. Şiddette, terörde ve Gazze'de hayatını kaybeden tüm kadınlarımızı rahmetle, minnetle anıyor. Hayatta olan tüm kadınlarımıza sağlıklı, huzurlu ömürler diliyorum. Siz kıymetli basın mensuplarımızın da sekiz Mart Dünya Çalışan Kadınlar Günümüzü kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
Kadınlar toplumun temel taşıdır. Değerli basın mensupları, sayın vekilim, sayın bölge müdürlerim, Memur-Sen'e bağlı kadın komisyonları başkanlarım, kıymetli hanım kardeşlerim. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle bugün toplum, toplanmak, toplanmış bulunmaktayız. Ülkemiz ve dünya kadınları sendikamız adına şükranlarımızı sunuyor ve hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bilindiği gibi İslam dinimizde ve Türk toplum geleneklerinde kadına çok ayrı bir önem verilmiş. Bu konuda ecdadımız batılı toplumlara model olmuştur. Ülkemizde milli mücadele yıllarında kadınlarımız, analarımız canla başla çalışarak ülke savunmasını sağladıkları katkılar hiçbir zaman unutulmayacaktır. Cumhuriyetin ilanı ile kadınlara tüm haklar tanınmış, seçme seçilme hakları verilmiş, çalışma hayatında hak ettiği saygınlığı elde etmiştir. Muasır medeniyete gereği budur. Bugün toplumlarda kadınlarımıza yönelik artan şiddet olayları lanetliyor, Ulaştırma Memur-Sen Camiası olarak nefretle kınıyoruz. Bilinmelidir ki Ulaştırma Memur-Sen Camiası olarak kadınlarımızın kendine güvende ve tüm kazanımlarını elde etmiş bireyler olarak hak ettiği saygınlığı kazanması için mücadelemiz devam etmekte ve atılacak her adımın destekçisi olacağımızı buradan deklare ediyoruz.
Gazze'de ve dünya dünyanın başka yerlerinde alçakça saldırılarla hayatını kaybedenler, şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Zulüm ve işkence altında, açlık ve sefalet içerisinde varoluş mücadelesi veren kadınlarımıza ve mazlumlara zafer nasip etmesi etmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle tüm kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlarını kutluyor, saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Esas vekilim.